Mide balonuyla ne kadar kilo verebilirim? Mide balonu işlemi belli beden kitle indeksinde olan ve diyet alışkanlığında olan hastalara uygulanan bir kilo verme yöntemidir. Bu yöntem içerisinde çok aşırı miktarda yemek yiyebilen, yani bir tabakla yetinmeyip bir tabak, iki tabak, üç tabak makarnalara, pilavlara kadar çıkabilen veya da kocaman kocaman pizzaları bitirebilen hastalarda volüm kısıtlayıcı bir etkende mide balonu çok güzel iş yapmaktadır. Midemizin içerisinde yer kaplayarak sizlerin daha az yemesini ve daha az acıkmasını sebebiyet vermekte. Mide balonuyla beraber hastalarımızın kilo verme potansiyeli çok çok değişkenlik gösteriyor. Bazı hastalarımız ameliyattan korkarak mide balonuna yönelebiliyor. Yani geri dönüşü olan, işte midesinin kesilmediği veya bağırsaklarıyla oynanmadığı bir kilo verme yöntemini isteyebiliyor. Bu yöntemin çerçevesinde hastalarımız bazen birkaç sefer balon tedavisi alaraktan 50, 60, 70 kilolar bile verebilen hastalarımız olmakta. Bu tabii ki de tekrarlayan balon uygulamalarıyla olan ve 6 ay gibi 1 yıl, bazen 1,5 yıla kadar uzanacak bir programın içerisinde verilebiliyor. Ancak normal balon adaylarımız, yani 27-35 beden kitle endeksinde olan hastalarımıza uyguladığımız balonlarda ise hastalarımız genellikle 7-8 kilo ila 20 kiloya kadar kilo verebilmektedir.